Kanalımdan herkese merhabalar. Mervenin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün de sizler için tam kıvamında, tam ölçülü çay saatlerin vazgeçilmezi mercimek köftesi tarifini hazırladım. Bu muhteşem tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine küp küp doğramış olduğum bir tane patates ekledim. Üzerine bol suda yıkamış olduğum kırmızı mercimeğimi de ekledim. Bir su bardağı. Üzerine 3 su bardağı sıcak su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp ocağımızın altını yaktık. Kapağını yarım olacak şekilde mercimekler suyunu çekene kadar pişireceğiz. Mercimeklerimiz pişirken bir yandan da sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Tavamın içerisine bir çay bardağı zeytinyağı aldım. Küçük küçük olacak şekilde 2 adet kuru soğanımı da ekledim. Soğanlarımız kavurana kadar pişireceğiz. Daha sonra mercimeğimizi kontrol ediyoruz. Suyunu yeterince çektikten sonra gördüğünüz gibi gayet güzel pişmişler. Patateslerimiz de aynı şekilde. Üzerine bir su bardağı ince bulgur ekleyip biraz karıştırıp demlenmeye bırakacağız. Ağzını kapatıp. Bu arada ocağımızın altını kapatıyoruz.
Ağzını kapatıp demlemeye bıraktık. Soğanlarımızı kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar yeterince kavrulduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı salça ekliyorum. Biber ve domates karışık salçamız. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Baharatlarımızı da ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı kırmızı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı da nane kullandım arkadaşlar. Baharatlarla birlikte biraz daha kavuruyoruz. Yeterince kavrulduktan sonra ocağımızın altını kapattık. Mercimeklerimiz yeterince dinlendirdikten sonra derin bir borcanımı alıyorum soğuması için. Üzerine sosumdan döküyorum. Sıcakken karıştırıyorum arkadaşlar. Ben tuz kullanmadım. Benim salçam yeterince tuzlu olduğu için. Siz bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Çok sıcak olduğu için önce bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra elimizle yoğuracağız. Kıvamı gördüğünüz gibi muhteşem. Daha sonra 2-3 yemek kaşığı zeytinyağı tekrar üzerine gezdiriyorum. İnce ince doğramış olduğum 5-6 da taze soğanlarımı da üzerine ekledim. 4-5 dal da maydanozlarımızı da aynı şekilde ince ince doğradık. Onu da üzerine ekliyorum. Yeşillikleri çok fazla ezmeden yoğuracağız.
Kıvamı gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Spatulayı çıkarıp elimizle 1-2 dakika yoğuracağız. Kesinlikle tam ölçülü bir tariftir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tam kıvamında. 1-2 dakika kadar yoğurdum. Yeşillikleri ezmeden şöyle bir tane sizler için sıkıp göstermek istiyorum. Daha da yakından. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Kullanmış olduğum malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. O değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.